Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Muharrem Usta'nın karışma kuşlarını çekiyoruz. Gidişini gelişini. Şu an bıraktı. Bu da Şanlıurfa Birecik'in sert kuşçularından biridir. Her şey doğaldır. Doğal çekim. İyi seyirler. Kuşlar ata ata gitmeye başladı. Evet, kuşlar böyledir arkadaşlar. Karşıyaka'ya gidecek inşallah ata ata. Mesafe uzun arkadaşlar, yaklaştırıyorum şu an. Kuşlar oynaya oynaya gidiyor arkadaşlar. Kuşlar şu an kayboldu arkadaşlar. Bu da ustamızın yeri. Şu an kuşlar burada arkadaşlar. Yükselmiş baya. Birazdan bir parça girecek arkadaşlar. İlerideki parça girecek. Şu an üstteki parça bizim parçaya girecek arkadaşlar. Diğer parça arkadaşlar. Şimdi onunla çekeceğiz. Şu an en tepede görülüyor mu bilmiyorum ama şu an girmek üzere. Şu an girdi arkadaşlar. Ve ata ata gidiyor. Burası da Şanlıurfa Birecik. Diğer arkadaş da kuşunu kaldırdı. Bu da sert kuşçulardan biri.
Eşref'in kuşları diye biliniyor. Diğeri de Muharrem'in kuşları diye biliniyor. Şimdi bu arkadaşınki de ata ata gider. Bu burada durmaz zaten. Hiç kaybolacak. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olursanız daha güzel videolar gelecek. Pazar günü güzel bir video gelecek arkadaşlar. İyi seyirler.